Her gün deneyimlediğimiz ama belki de üzerine en az kafa yorduğumuz bir soru var. İnsan nedir? Bugün tam da bu derin sorunun peşine düşüyoruz. Bizi biz yapan şeyin ne olduğuna dair felsefi, bilimsel ve hatta kozmik bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazır mısınız?
İşte o soru. Bu sadece bir biyoloji dersi konusu değil. Hayır. Bu, her birimizin varoluşunun tam kalbine inen, hepimizi ilgilendiren temel bir sorgulama.
Şöyle bir düşünün, bir kedi durup da ben kimim diye sormaz ya da bir taş varlığının anlamını merak etmez. Onlar sadece vardır, o kadar. Ama biz öyle değiliz. Kendi varlığımızı çözülmesi gereken bir bilmeceye, bir probleme dönüştürüyoruz. İşte bu sorgulama bizi bu gezegendeki diğer her şeyden ayıran ilk ve en temel fark. Yolculuğumuzun ilk durağına geldik, metafizik. Yani fiziğin ötesine geçip bilincimizi diğer her şeyden ayıran o temel farkın kökenine iniyoruz. Peki insan bu metafizik merceğin altından bakınca neye benziyor? Ünlü filozof Martin Heidegger'in bu fikri konunun tam merkezine oturuyor. Bizler sadece var olmuyoruz, aynı zamanda varlık kavramını kendisini anlayabiliyor, üzerine düşünebiliyoruz. Bu, evrende bildiğimiz kadarıyla başka hiçbir varlıkta olmayan, gerçekten de olağanüstü bir yetenek.
Buna metafiziksel mesafe diyebiliriz. Sanki kendi hayat filmimizi bir sinema koltuğundan izler gibi varlığımıza dışarıdan bakabilme gücü. İşte bu güç bize o müthiş yaratıcılığı ve özgürlüğü verirken aynı zamanda kendi sonluluğumuzu görmenin trajedisini de yaşatıyor. Bütün o sorumluluk hissimiz, o özgürlüğümüz tam da bu mesafeden doğuyor.
Şimdi felsefenin o soyut dünyasından bir anlığına çıkalım ve mikroskopların, beyin taramalarının somut dünyasına inelim. İkinci merceğimiz bilim. Peki modern bilim insanı nasıl tanımlıyor? Gerçekten sadece biyolojik bir formdan mı ibaretiz? Bilimsel görüş aslında oldukça net. Bize diyor ki, bizler son derece karmaşık sinir ağlarının bir sonucu olarak ortaya çıkan bilince sahip gelişmiş biyolojik makinalarız. Yani beynimizdeki her düşünce, her duygu temelinde bir nöron ateşlemesi.
İşte tam bu noktada işler fena halde karışıyor. Eğer her şeyimiz kimya ve fizikten ibaretse o ben dediğimiz şey, o öznel deneyim, o farkındalık hissi nereden geliyor? Bilimin bu soruya henüz net bir cevabı yok. Hatta felsefede buna bilincin zor problemi deniyor.
Peki ya cevap sandığımızdan çok daha radikalse? Filozof David Chalmers'ın dediği gibi belki de bilinç beynimizin ürettiği bir şey değildir. Belki de bilinç tıpkı yer çekimi veya zaman gibi evrenin dokusunda işlenmiş temel bir unsurdur. Bu fikir insanı sadece biyolojik bir makine olmaktan çıkarıp bambaşka bir yere koyuyor. Şimdi merceğimizi en geniş açıya ayarlama zamanı.
İnsanı tek başına izole bir varlık olarak değil, devasa bir ağın parçası olarak düşünelim. Üçüncü bakış açımız insanı bir ilişkisel düğüm olarak görüyor. Ne demek bu?
Bu görüş ilişkisel ontoloji olarak biliniyor ve gerçekten çok güçlü bir fikir. Diyor ki, sabit bir ben özü diye bir şey yoktur. Ben dediğimiz şey aslında diğer insanlarla, doğayla, teknolojiyle, yani bütün bir dünyayla kurduğumuz ilişkiler ağının bir sonucudur, bir toplamıdır.
Bu liste ne kadar karmaşık bir kesişim noktası olduğumuzu harika bir şekilde özetliyor. Bizi biz yapan şey hem vücudumuzdaki kimyasal süreçler hem de konuştuğumuz dil. Hem milyonlarca yıllık evrim hem de içinde yaşadığımız kültür. Yani kendi başımıza kapalı bir kutu değil, tüm bu sistemlerin birleştiği canlı bir düğüm noktasıyız. Ve işte bu düşünce bizi alıp doğrudan kozmik bir boyuta taşıyor. Carl Sagan'ın bu meşhur sözü varoluşumuza dair belki de en şiirsel ve en derin bakış açılarından birini sunuyor. Bu bakış açısı insanlığa inanılmaz bir rol biçiyor. Düşünsenize, bizler milyarlarca yıl süren kozmik evrimin sonunda ortaya çıkmış ve ben varım diyebilen varlıklarız. Evren bizim aracılığımızla kendi varlığının farkına varıyor. Vücudumuzu oluşturan her bir atom bir zamanlar patlayan yıldızların kalbinde dövüldü. Biz kelimenin tam anlamıyla yıldız tozuyuz.
Tüm bu felsefi ve kozmik yolculuğu şimdi alıp günümüzün en büyük teknolojik devrimine bağlıyoruz. Yapay zeka. Akıllı makinelerin bu yükselişi binlerce yıldır sorduğumuz insan nedir sorusuna nasıl bir meydan okuma getiriyor? Aramızdaki o kritik eşik tam olarak nerede?
İşte o ontolojik ayrım, o eşik tam olarak burada yatıyor. Bir yapay zeka satranç oynayabilir, harika resimler yapabilir, hatta şiir yazabilir. Yani yapabilir. Ama insan düşündüğünü bilir. Bilmek ile bildiğinin bilincinde olmak arasındaki bu küçük ama devasa fark şimdilik bizi benzersiz kılan şey. Peki, tüm bu farklı merceklerden baktıktan sonra vardığımız yer neresi? Gördüğümüz şey şu ki, insan nedir sorusunun sabit, net bir cevabı yok. Cevap, tıpkı varlığımızın kendisi gibi bitmemiş bir süreç. Sonuç olarak insanı tek bir kalıba sığdıramıyoruz. Biz sabit bir öz değiliz. Sürekli değişen bir süreciz. Biyolojiden fazlasıyız, ilişkilerden örülmüş bir ağız. Ve belki de evrenin kendini ifade etme biçimlerinden biriyiz. En önemlisi de hikayemiz henüz bitmedi. Biz kendi varoluş hikayemizin ortak yazarlarıyız.
Ve bu da bizi son ve en önemli soruya getiriyor. Madem bu hikayenin yazarlarından biri de biziz, insanlığın bu büyük kitabında bir sonraki bölümü nasıl yazacağız? Bu hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru.